Uyandık mı? Uyandık. Orada problem yok. Ama sor bakalım nasıl uyandık? Niçin uyandık? Uyanmak istedik mi? Veya uyanmasak olmuyor muydu? Bunlar aslında birçoğumuzun aklından geçen ve belki de zaman zaman sorguladığımız sorulardır. Araştırmalar gösteriyor ki az uyumak hem beynimizde hem de vücudumuzda büyük etkiler yaratıyor. Epidemiyolojik araştırmalara göre ne kadar kısa uyursanız ömrünüz de o kadar kısalıyor. Kısacası eğer sağlıklı ve uzun bir yaşam istiyorsanız iyi bir gece uykusuna yatırım yapmanız gerekli diye düşünüyorum. Bedenin tüm büyük fizyolojik sistemleri ve beynin çalışmasını sağlayan ağlar uyku sırasında bakıma girer. Yeterince uyumazsanız da bu bakım yarıda kalır. Kendimizce videonun başında da dediğim tarzda soruları sorabiliyorken bunun elli yıllık bilimsel araştırmalar sonucu uyku uzmanlarının sorduğu bir soru da vardır. Ve bu elli yıllık süreçte sordukları soru değişmiştir. Artık uyku nelere yarar diye değil, uykunun bize sağlayamadığı herhangi bir şey var mı diye soruyorlar. Uzun araştırmalarıma göre şu zamana kadar uykunun yarar sağlayamadığı bir şey bulunamadı. Ne kadar uyku hakkında detaylı sorular sorabiliyor olsak da bu konu hakkında en azından aklımızdaki soruları cevaplayabilmek adına temel bir bilgi edinmeliyiz. Uyku genellikle iki evreden oluşur. Bunlar non-R E M ve R E M evreleridir. Non-R E M evresi kendi içerisinde dörde ayrılır. Evre sıfırda kişinin uyku haline girmeye başladığı görülür. Evre birde ise kişi uykuya dalmak üzeredir. Bu evrede uyandırılan bir kişi henüz uyumadığını dile getirir. Hatta her birimiz bu olayı muhakkak yaşamışızdır. Neden diye soracak olursanız geceleri uyurken ebeveyniniz sizi kaldırmaya çalışır. Ve hatta bir sonraki gün kalktın ama geri yattın derler. Sizse bu olayların hiçbirini hatırlamayıp veya şaşırıp ben niye bunu hatırlamıyorum diye sorgularsınız. Evre ikide uyuma işlemi hafif olsa da gerçekleşmeye başlar. Evre üç ve evre dörtte ise kişinin beyin fonksiyonlarının yavaşladığı görülür ve uyku haline geçildiği anlaşılır. Diğer bir evre ise R E M evresidir. Gördüğünüz rüyaların tümü bu evrede görülür. Bu evrede oldukça hızlı göz hareketleri yaşanır ve uyku halinin en ağır yaşandığı evredir. R E M uykusuna kalınan süre kişinin doğduğu andan itibaren azalır. R E M evresi yeni doğan bebeklerde ve ergenlik çağında olan kişilerde farklılık gösterir. Nasıl yani diye soracak olursanız yeni doğan bebeklerde yüzde elli iken bu ergenlik çağında olanlar için sadece yüzde yirmi beştir. Uyku hakkında bu kadar bilgiyle bile aklımızdaki soruları cevaplayabilecek duruma geliyoruz. Ama yine de başta veya kendimize sorduğumuz soruları tahmin ederek bu videoda sizlere cevaplamaya çalışacağım. İlk olarak hemen hemen herkesin merak ettiği ve soruşturduğu sağlıklı olmak için bir insan ne kadar uyumalı sorusunu cevaplamaya çalışalım.
Aslında bunun kişiden kişiye değişmesiyle birlikte kısaca yedi ile dokuz saat arasıdır. Araştırmalarıma göre yedi saatten az uyursanız bağışıklık sistemi ve bilişsel performans etkilenmeye başlar. yirmi saat uykusuz kaldığınızda yasal sınırı da aşacak düzeyde sarhoş bir insandan farkınız kalmıyor. Uykusuzluğun getirdiği asıl sorun şu ki ilk başta sizi ne kadar olumsuz etkilediğini fark etmiyorsunuz bile. Aynı sarhoş sürücünün araba sürmekte inat edip gerçekten iyiyim demesi gibi. Oysa iyi değiller. Sadece öyle olduklarını sanıyorlar. Uykusuzluk böyledir işte. Her şey çok uzaklardadır. Kopyanın kopyasının kopyası gibi. Dünya ile arana öyle bir mesafe sokar ki ne sen bir şeye dokunabilirsin ne de bir şey sana. Aslında Chuck Palahniuk'un bu sözü uykusuzluğu gayet iyi açıklıyor. Sağlıklı olmak için bir insan ne kadar uyumalı sorusu insanlarda daha merak uyandırsa da bir o kadar merak edilen soru da insanların neden uyuduğudur. Sizce neden uyuruz? Hiç merak ettiniz mi? Bu aslında kolay bir sorudur. Aslında bilgisayarlarımız veya akıllı telefonlarımız vasıtasıyla her gün yakından gözlemliyoruz. Tıkır tıkır çalışan her makinenin bir noktada şarjı bitiyor. Vücudumuzun işleyişi de bundan farklı değil aslında. Hastalanıp tükenmemek, beyin fonksiyonlarımızı sürdürmek, kısacası yaşayabilmek için şarj edilmemiz gerekiyor. Bu soruyu da cevapladığımıza göre bugün bu videoda son olarak akılları karıştıran öğle uykusu güzelleştirir mi sorusuna değinmek istiyorum. Aslında bu sorunun geneli ve temeli kadınlardan kaynaklanıyor. Bunun nedenine gelecek olursak hep daha iyi görünme veya çabası olduğunu görüyoruz. Oysa araştırmalara göre sadece on beş yirmi dakikalık bir öğle uykusu yaşam kalitesini arttırıyor. Farkındalığı ve verimliliği yükseltiyor. Konuyla ilgili tam olarak keskin bir cevap yok. Fakat öğle uykusunun insan vücuduna iyi geldiği halk tarafından söyleniyor ve öyle kabul ediliyor. Bu videoyu sizlere Halil Cibran'ın bu konuyla ilgili güzel bir sözünü söyleyerek bitirmek istiyorum. Her insan iki insandır. Biri karanlıkta uyanık, diğeri ise aydınlıkta uykudadır.